Evet. Sevgili İsmail abim, ne yapıyorsunuz?
Evet,
Bu ağaçlar nedir? Ne?
Amma toplayacağız. Cennet hurması.
Ha, cennet hurması.
Evet, bunlar yeşilinden.
Ha, şu anda neredeyiz?
Yazın yeşilken yenir.
Bu bulunduğumuz konumu bir tarif edin.
Kovada Gölü.
Kovada Gölü
Eğridir Kovada Gölü kenarında amma bahçesi.
kenarında Amma bahçesi.
Evet.
Ne zaman diktiniz bu ağaçları?
10 yıl falan oldu.
10 yıl falan oldu. Yani sadece sizin bahçede mi var?
Bu köyde
Yoksa köyün genel
ya ben bunu diktim de bana deli dediler.
deli dediler.
Çünkü köyde hiç yok bu.
Hiç yoktu.
Hamur gibi kalıyor, çürüyor, batıyor. Bu para etmez dediler. Şu anda en revaçta bu. Elmadan daha karlı.
Ha, şimdi gördüğüm kadarıyla çoğunluk elma. Ondan sonra ama siz değişik bir şey olarak <laughs> aykırı bir şey meyve dikmiş.
Tabii, tabii. Ha. Evet, evet. Bir de çok dik olduğu için burayı traktör çıkmadığı için bunu diktik. İlaç imkanı yok, şey yok diye.
Bunu dikti.
Ama çok memnunuz.
Memnunsunuz. Başka hangi ürünler yetişiyor sizin burada?
Ya elma, şeftali, kiraz.
Son zamanlarda bir de şu tarafta şey falan diyorlar böyle. Zeytinlik falan diyorlar.
Tabii, tabii.
Biz şimdi neredeyiz abi?
Zeytin.
Yani burası ne iklimi yani?
İklimi 900-950 metre falan. Yani zeytin olmaz ama 900'den aşağıda da zeytin olur.
950 yani Akdeniz mi, İç Anadolu mu?
Tabii Akdeniz. Akdeniz bölgesinin yine de biraz yayla kesimi yani.
Akdeniz, Akdeniz yayla kesimi diyorsun yani, güzel.
Biraz daha yüksektir.
Bereketli olsun. Hayırlı işler olsun.
Sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Lan bu ne?
Muşmala. Beş büyüktürler.
Bey, bunu fazla böyle bir ekonomik değeri yok herhalde. Bunun bir bahçesi falan pek gözükmüyor.
Fazla fazla yok. Bu yemesi güzel olur da raf ömrü az olur.
Yani kendi rafı. Ha.
Hemen 3 günde yumuşar yani. Ama güzel bir meyvedir. Şifalı bir meyvedir.
Muşmula. Evet.
Biz muşmala deriz. Bazı yerde döngeldirler. Bazı yerde beş büyüktürler.
Evet sevgili izleyiciler. Şu anda Isparta Eğridir'de Kovada Gölü'nün hemen eteklerindeyiz. Buranın bereketli toprakları maşallah, her şey burada çok verimli ve çok güzel. Yani bizim Seydişehir'de, Konya'da pazarlarda cennet meyvesi diye satılan burada hama neydi?
Ama
Amma olarak dedikleri meyve bahçesindeyiz. Gördüğünüz gibi çok güzel, harika bir şekilde büyümüş. Tabi biraz daha hasat edilme zamanı azalıyor. Onun için biz de buraları ziyaret ettik. Her tarafı çok güzel buranın. Elma, ondan sonra hama, temel kaynak elma.
Bak bakalım. Tamam, kapat. Buyur abi.